Bir bilgenin ders halkasının müdavimlerinden biri nice seneler sonra halkayı terk etmişti. Haftalar, aylar geçip adam ortalarda gözükmeyince bilge kişi kendisini ziyarete karar verdi. Mevsim kıştı. Adam evde yalnızdı ve evin salonundaki büyük ocakta gürül gürül odun yanıyordu. Bilge kendisini niye ziyaret ettiğini tahmin eden adam, üşümüş olan Bilge'yi ocağın başına davet etti. Kendisi de bir şeyler ikram etmek için mutfağa yöneldi. Ocağın yanı başında oturan Bilge, gelen ikramı kabul etti fakat adama hiçbir şey demedi. Sanki adam evde yokmuş, sanki kendi evinde tek başına oturuyormuş gibiydi. Bütün dikkatini ocağa vermiş görünüyordu. Bilge birkaç dakika sonra maşayı aldı, iyice köz haline gelmiş odunlardan birini ocağın bir kenarına koydu. Sonra minderine oturdu. Hala bir şey söylemiyordu. Kenara konmuş olan közün ateşi yavaş yavaş azaldı, sonra da söndü. Odada çıt çıkmıyordu. İlk baştaki selamlama hariç bir kelime bile konuşulmuş değildi. Bilge gitmeye hazırlanırken sönmüş közü aldı ve yeniden ateşin ortasına koydu. Köz ateşle ve yanan odunların ısısıyla çabucak parladı. Bilge ayrılmak için kapıya yöneldiğinde ev sahibi, "Sebebi ziyaretinizi anlıyorum," dedi. "Ateş dersiniz için de teşekkür ederim. Bundan sonra sohbetlerinizi hiç aksatmayacağım."